Bizlere sayısız nimetler bahşeden ve bizleri böyle kutlu bir yolculuk öncesi bir araya getiren Yüce Allah'a salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen ve bizlere hac ve umre ibadetini yapmayı öğreten sevgili Peygamberimize Allah'ın rızası hepimizin üzerine olsun. Çok kıymetli umrecilerimiz ve bu umrecilerimizin çok değerli yakınları, Ünye İlçe Müftülüğümüzün Diyanet İşleri Başkanlığı organizasyonu ile yirmi üç günlük servisli özel turunun umrecilerini uğurlama programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yüce Mevla şimdiden yapacak olduğunuz bu ibadeti dergahı izzetinde kabul eylesin. Cenab-ı Allah en güzel şekilde o kutsal beldelere gidip en güzel şekilde ibadetlerinizi yerine getirip ve sağ salim bir şekilde memleketinize, çoluk çocuğunuza kavuşmayı hepinize nasip eylesin. Değerli umrecilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, bugün Ünye Müftülüğü olarak gerçekten çok anlamlı bir gün yaşıyoruz. Yaklaşık yüz seksen umrecimizi inşallah birazdan hep birlikte kutsal beldelere yolcu edeceğiz. Altı tane birbirinden değerli din görevlimiz, tecrübeli arkadaşlarımız ve kafile başkanı olarak da Sayın İlçe Müftümüz riyasetinde inşallah bu yolculuğunuz devam edecek. Cenab-ı Allah şimdiden kolaylaştırsın ve kabul eylesin. Hava soğuk, sizi de fazla bekletmeyeceğim. Otobüslerimiz şu an birkaç dakikaya kadar burada olacaklar. Ben programımızı başlatmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle inşallah programımıza başlayacağız. Söz
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs singing. For some reason I can't explain, I know Saint Pete don't call my name, never an honest word. That was when I ruled the world.